Herkese merhaba. Hep birlikte rölyef pasta ve budak aletiyle masif ağaç görüntüsü nasıl verilir ona bakıyoruz. Öncelikle bir kaba bir miktar rölyef pasta alıyoruz. Ve üzerine çok az su ekliyoruz. Homojen kıvama gelene kadar fırça ile karıştırıyoruz. Eğer yüzeyiniz buradaki gibi çok geniş değilse rölyef pastayı tüm yüzeye uyguladıktan sonra da budak şeklini verebilirsiniz. Ama ben burada tamamen keyfi olarak kısım kısım ilerleyerek uyguladım. Budak aletinin yuvarlak kısmı bize bakacak şekilde elimize alıyoruz. Daha sonra nazik bilek hareketleriyle elimizi kaldırmadan ve çok fazla bastırmadan yüzeye budak şeklimizi veriyoruz. Beğenmediğimiz takdirde fırçayı tekrar sürüp budak işlemini yenileyebiliriz. Her vuruştan önce budak aletimizi fırça yardımıyla bu şekilde temizliyoruz ve tekrar uyguluyoruz. Ben burada biraz aceleci davranıp budak aletimi temizlemeden tekrar uyguladım ve gördüğünüz gibi çok fazla yüzeyde rölyef pasta kaldı. E, budak şeklimde belirgin olmadı. Bu yüzden tekrar fırçayı vurup tekrar yeniliyorum. Fazla bastırmadan kaynaklı bu şekilde titremeler oldu. Yakın halini çok gösteremiyorum ama, e, uzaktan da az çok belli oluyor. Bu yüzden silip tekrar uyguluyorum. Ve bu defa bu iş tamamdır. Budak aletini kullanabilir miyim? Ben bu işlemi yapabilir miyim diye korkuyorsanız kesinlikle korkmayın. Gördüğünüz gibi hata yaparsanız bile çok kolay bir şekilde telafi edebiliyorsunuz.
Gördüğünüz budak dokusunu bir komodinin üst kısmına uyguladık. Bu işlemi siz de istediğiniz herhangi bir zeminin üzerine uygulayabilirsiniz. Ben bunu, e, tamamen yenilenen bir yatak odasının iki komodin, bir şifoniyerine ve bir gardırobun çerçevesine uyguladım. Budak şeklimizi verdik. Yalnız budaklar bana çok kalın geldiği için budak aletinin ters kısmıyla tekrar üzerinden geçiyorum. Nasıl bir etki bıraktığını görebiliyorsunuz. Ters kısmı zaten biraz tarak şeklinde. Hafif hafif dokundurarak bu şekilde zeminde ilerliyorum. Eski hali altta görünen siyah olan yatak odası takımını ben Cadence'ın küf yeşili ve ıhlamur yeşili rengini karıştırarak elde ettiğim bu renge boyadım. Bu renkle de ahşabın çok uyumlu olacağını düşündüğüm için de mobilyaların üst kısımlarına budak şeklini verdim. Aynı budak işlemini bu şifonyere de uyguladım. Yapım aşamasını göstermeye gerek yok, zaten gördüğünüz gibi aynı şekilde uygulamayı yaptım. Şimdi ilk kat boyamızı atıyoruz. Ben Rich marka açık sarı rengini kullandım. on iki saat bekledikten sonra da ikinci katı attım. İkinci katta kullandığım renk bir ton açık rengiydi. Bu şekilde yapmamın sebebi aslında boyamın az olmasıydı. Siz aynı renk boyayı kullanın mümkünse. Boyayı uygularken fırça izi olur mu korkusu olmadığı için çok da rahat bir şekilde, e, zemine uygulayabilirsiniz. Zaten zeminimiz şu anda dokulu bir yüzey. Gördüğünüz gibi gelişi güzel bir şekilde boyuyorum. Masif ağaç görüntüsünü istediğiniz her mobilyaya uygulayabilirsiniz. Yapması hem kolay hem de çok zevkli bir çalışma. Ve işin sonunda aldığınız sonuç sizi gerçekten çok memnun ediyor. Ahşap dokusunu sevenler varsa kesinlikle uygulamanızı tavsiye ederim.
İkinci kat boyamızı da attıktan sonra Cadence marka eskitme kremine bir miktar glaze medium karıştırarak yine fırça yardımıyla bu şekilde zemine uyguluyoruz. Eskitme kremine glaze medium karıştırmamızın sebebi ahşabın açık tonunu elde etmek. İçerisine ne kadar çok glaze medium koyarsanız o oranda ahşabın tonu da açılacaktır. Zevkinize bağlı olarak eskitme kremini sürüp silmeden de bırakabilirsiniz. Ben sür sil tekniğini kullanarak açık ahşap rengini elde etmeye çalıştım. İsterseniz bulaşık süngeri yardımıyla, isterseniz temiz bir bezle silebilirsiniz. Ne kadar çok silerseniz o kadar açık bir renk elde edersiniz. Yalnız bu işlemi çok bastırmadan yapmalısınız. Eğer bastırarak silerseniz alttaki boyanın kalkmasına sebep olabilirsiniz. Ahşap görüntüsünü verirken yaptığımız bu aşama diğerlerine nazaran bir tık daha, e, emek isteyebiliyor.
Sürdükten sonra bezle silerken bezi elimizi kaldırmadan başladığımız noktadan bitiş noktasına kadar hiç kaldırmamalıyız. Yoksa o şekilde iz bırakabiliyor. Masif ağaç dokusu nasıl verilir ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan bir soru olursa videonun hemen altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu ve benzeri videolar için de abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.